Honaz Deniz arkadaşlar. Aralık ayının ortalarındayız. Çıntar topluyoruz. Denizde güzel bir hava. Bakın. Çok gayet güzel, net, tertemiz ve ılık bir hava. E, çıntar toplamaya devam ediyoruz. Bakın. Bakın arkadaşlar. Hani çıntar çıkmış mı, yeni mi, yok eskiden mi diyen arkadaşlara duyurulur. Tarihi de söylüyorum. E, aynı anda da çıntarları da topluyorum. Daha ne yapabilirim bilmiyorum da. Bunlara bakar mısınız bir? Tazecik yeni çıkmış. Şu anda bin sekiz yüz rakım arkadaşlar. bin sekiz yüz, binin üstüne fazla bakmayın. Binin üstünde zaten çıntar bulma şansınız kalmadı. Oralar soğuduğu için, geceler eksiye düştüğü için soğuk vuruyor. Ondan dolayı benim tavsiyem binin altında bildiğiniz yerler varsa oralara gidin. Oralardan toplayabilirsiniz arkadaşlar. Hele bir de böyle denk geldiği zaman gayet keyifli oluyor, görüyorsunuz. Buldum mu? Acayip keyifli oluyor arkadaşlar. Mis. Tazecik ya, şuna bakar mısınız? Allah'ın nimeti. Sürekli neresi, nerede, Honaz'ın neresi diye soran arkadaşlar da söylüyorum ki arkadaşlar, videonun bazı noktalarında söylüyorum. Sadece izlemeyip kafana dışından bakıp da neresi, nokta söyle, yer söyle demenize gerek yok. İzlerseniz bilirsiniz. Hele bir de bu bölgeleri biliyorsanız zaten dolaştığım yerden zaten hangi bölgede olduğumu çok rahat tanıyabilirsiniz. Söylememe bile gerek yok. Ondan dolayı birazcık dikkat edin. Birazcık dikkatle seyrettiğiniz zaman zaten nerede olduğumu, nerede çıntar topladım, nerede olduğunu ben elimden geldiği kadar bütün bilgileri vermeye çalışıyorum. Ama tabii ki bizim halkımız veyahut da ne diyeyim arkadaşlarımız, izleyenlerimiz de meyve verir, veren ağacı taşlar misali veriyorlar, veriştiriyorlar. Yok işte sen şöyle yaptın, yok bir yeri söylemedin, yok bencilsin falan. Arkadaşlar ne yapalım? <laughs> Benim karakter de bu. Bakın ben bunları toplamayı çok seviyorum. <clears throat> Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışıyorum herkese. Toplasın herkes diye.
İnanın çok müthişti. Hele bu son bulduğum acayip keyif verdi. Bakalım çevresinde mutlaka ki daha vardır. Bir tane bulduysanız arkadaşlar es geçmeyin. Çevresine bir güzel bakın. Lütfen. Yoksa bu kadar emek emek dolaşıp bulduğumuz şeyi yanındaki eşlerini, çevresindeki bulabilme ihtimaliniz olan şeyleri bırakır gidersiniz. Ve daha çok dolaşmış olursunuz. Bulduğum şey iki, üç, dört buralarda işte. Toplu yani. Bakın şuralardan aldım. Geçerken fark etmedim. Aynı yerden sepeti koyduğum için geri dönünce bu arkadaşı fark ettim arkadaşlar. Oh. İnanılmaz güzel. Müthiş ya. Taze. Yeni çıkmış. Ege. Ege'nin incisi arkadaşlar bunlar. Çıntar diyoruz. Bazı arkadaşlar da diyorlar sürekli niye çıntar diyorsun, kanlıca diye. Bir de kanlıca mantarı diyen var, meliki var diyen var. Bir sürü çeşit. Herkes farklı bir isim veriyor. Biz de buralarda çıntar olarak alışmışız. Atalarımızdan öyle görmüşüz, duymuşuz. Öyle demesi kolay geliyor arkadaşlar. Ne yapalım? Biz de böyle toplamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bu da deveci mantarı diyorlar bizim buralarda. Şemsiye mantarı. Çok güzel lezzetli olur, bilen bilir. Bu mevsimde olur. Sonbaharda da ilkbaharda da çıkan bir mantardır. Toplarım tazeleri ve güzel olur. Büyüdüğü zaman da yirmi yirmi beş santim çapına kadar ulaşır şapkası. Bulmuşken alayım onu da. O da farklı bir lezzet olarak bugünkü yemeğimizde bulunsun arkadaşlar. Aynı zamanda dolaşmaya da devam ediyoruz. Görüyorsunuz. Bölgemiz aynı. Mantar bulmak için elimizden gelen her çabayı yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yenmeyen mantar ama gene de göstermek istedim. Şuna bakar mısınız? Aynen buralarda bu şekilde de çıntar da oluyor. Bakalım inşallah böyle bir çıntar birikintisi gelir de gayet güzel keyifli anlar yaşarız. Bakmaya devam ediyoruz tabii buralara. Biraz daha inceleyelim bakalım.
Açıkçası gezdiğim dolaştığım bölge çok aşırı çalılık. Yani yürümekte bile zorlanıyorum. Ama şu anda görünen bu bölgelerde çıntar olduğu için mecbur burada gezeceğiz. Yani başka yerde gezmeyeceğiz. Çünkü bulabileceğimiz yerde gezelim. Bulmaca, bulamayacağımız yerde de boş boşuna dolaşmaya gerek yok. Evet, dediğim gibi burada diğer sünger mantarlarından bol şekilde var. Hala maçı gelmedi. İnşallah da gelecek. Bir tane mantar gördüm ama ne diye bakmak istiyorum. Hayır değil. Çıntar değil arkadaşlar. Sık çalıların içinde olduğum için çok fazla belli olmuyor açıkçası. Yanına kadar gitmek gerekiyor. Bayağı, bayağı da çalılıkta yardım. Bakın arkadaşlar, manzaramız çok güzel. Hafif hava kapandı. Şurası Honaz Dağı. Neredeyiz? Bunu da söyleyeyim de. Arkadaşlar Kızılyer'in üst taraflarındayız. Baraja doğru. Baraja doğru, ilerlerine doğru. Kızılyer'in üstlerindeyiz. Kösten'le Kızılyer arasında diyebiliriz. Bundan sonra da zaten yorumlarda neredesin diyene söylemem arkadaşlar. Görüyorsunuz yerimi nokta olarak da söylüyorum. Şans olan, kısmet olan bulur. Arkadaşlar bir de öğrendiğim çok ilginç bir bilgiyi vereyim size. Böyle arazidesiniz. Açıkçası pek sağ solunuzda göremiyorsunuz. Ama hava kapanmaya başladı. Yağıp yağmayacağını tahmin etme yolları var. Tabii bu yüzde doksan, yüzde seksen tahmin yani, onu söyleyeyim. Ee, rüzgara karşı rüzgara arkanızı veriyorsunuz. Ondan sonra eğer rüzgarı arkaya verdikten sonra e, bulutlar sağdan sola doğru gidiyorsa hava yağacak yakın bir anda, böyle on beş yirmi dakika içerisinde, yarım saat içerisinde. Soldan sağa doğru gidiyorsa açacaktır tekrardan. Bunu ben öğrendiğimde çok ilginç gelmişti fikir olarak. Ve inanın uyguladım birkaç kere böyle arazide olduğum zaman. Sırf merakımdan gerçekten doğru mu diye, doğru. Hani bu da bilgi olarak sizin aklınızda bulunsun. Hiç arazidesiniz ve yağmur yağacak gibi duruyor. Yağıp yağmayacağını bilemiyorsunuz. Bu bir tahmin.
Yani kesin olacak diye bir şey yok ama en azından bir fikir edinebilirsiniz. Benim genelde çünkü yağmurdan benim bu kadar çok çekinmemin sebebini söyleyeyim ben size. Bazen demişler arkadaşlar, daha şeker misin, eriyecek mi? Niye korkuyorsun bu kadar yağmurdan diye. Mesele şu arkadaşlar. Ben buraya toprak yollardan arabayla geliyorum. E tabii ki benim arabam da öyle çok dört çarpı dört falan arazi aracı değil. Normal, mütevazi, en ucuzundan bir araba. E tabii ki yağmur yağdığı zaman çamurlaşıyor yol. Ondan sonra artık gidemeyebilirim. Yol oralarda kaldırırsam bu sefer kendi kendime iş kıracağım diye yağmura çok dikkat etmeye çalışıyorum. Hani ondan dolayı yağmurun yağıp yağmayacağı benim için çok önemli arkadaşlar. İşte dediğim gibi bu yüzden siz de böyle elinizde bir tahmin şey yapmanız gerekirse, arazideyseniz ve bir bilginiz fikriniz yoksa hava durumundan böyle bir şey yapabilirsiniz. Burada sünger mantarı çok aşırı çoğaldı arkadaşlar. Bu da şu demek oluyor bize. İnşallah çıntar da vardır buralarda. Dolaşalım bakalım biraz daha. Hem siz de ben de dolaşın diye açtım bu sefer. Genelde videoyu durdurup bulduğum zaman açıyorum arkadaşlar ben de. Ama bu sefer benimle beraber siz de dolaşın şöyle çalıların içerisinde diye açık bıraktım. Dediğim gibi aşırı sünger mantarı var. Her an için çıntar bulabiliriz. O yüzden ben de burada dikkatimi yoğunlaştırdım buralara. Bu bölgelere biraz daha dikkatli bakıyorum. Çok aşırı sık çalılık olduğu zaman da böyle kilitlenip kalırsın arkadaşlar. Şuradan kurtulalım. Bakın arkadaşlar, biraz önce bulduğum mantarın açık şekli şu. Görüyor musunuz? Bunu, bunun açılmış şekli budur. Dediğim gibi bu mantar da gayet lezzetli olur. Yemesi keyifli olur. Bakın bunu gördüm. İnanın arkasından şunu, şunu gördüm. Bu da çıntarımız. Ay maşallah. Sanki şöyle bana haber etmeye çalışmış oradan karşıdan. Bak mantar buradayım diye bu arkadaş da el sallıyordu. Bakalım. Şimdi şuraları dikkatlice bir inceleyelim arkadaşlar. Evet. Çok güzel. Acayip keyifli. Arkadaşlar altındakini görmedim. Onu kesmeye çalışmışım tabii ki.
Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Ama işte bu var ya, hayatın en büyük keyifli yerlerinden biri arkadaşlar. E tabii ki bir tane bulduysak bırakıyoruz mu arkadaşlar? Bakın bu bölgede şu kabartıyı görüyor musunuz? Evet. Şuna bakın. Çok güzel. Evet. Bakın. Devam ediyoruz. Evet, çok güzel ya. Acayip ve taze ve taze olunca arkadaşlar inanın daha bir keyifli oluyor büyüdükçe. Bakın. Çok güzel. E tabii ki bir tane bulduysak dediğim gibi her zaman peşini bırakmıyoruz. Çevresine bir güzel bakıyoruz arkadaşlar. Biz baktıkça da onlar çıkıyor. Yani bir anda buluyorsun. Bulduğun zaman bütün yorgunluğun, her şeyin geçiyor. Ve acayip keyif alıyorsun. Seviyorum ben bu işi ya. Gerçekten de. Mantar toplamayı çok seviyorum arkadaşlar. Kuz göbeği, çıntar, mantar, evet. Mantarın her türlüsü. Bakın şuradan aldım. Arkada diğer taraftan dolaştım. Arkamda kaldığı için bunu görme şansım yoktu. Dolaşınca bunu da görmüş oldum. Bunu da alalım. Bu başka bir mantar arkadaşlar. Bir dolaşalım şöyle çevresine. Buralarda gerisinin olma ihtimali var tabii ki. Totem gibi arkadaşlar. Şu mantarları gördükten sonra çevresinde çıntar buluyorum. Benim de bu çok ilginç geldi. Şu bir, bu bölgede en azından öyle oldu. Bir daha bakalım bakalım bu çevreye. Bakın arkadaşlar. Şemsiye mantarı. Tekrardan alalım bunu da. Oo, bunun durumu kötü. Bayağı olmuş çıkalı ve kendinden geçmiş arkadaşlar. O yüzden onu geri attım. Farkında değilim öyle olduğunu. Karşıdan üstten bakınca güzel gibi görünüyordu. Aramaya devam edelim. Evet arkadaşlar. Bu çıntar.
Bu çıntar arkadaşlar. Evet. Şurada yanında bu da çıntar sandım ama bu değilmiş. Çevresine bakalım. Onun o yüksek, o şeyi yüksek ihtimali. Video çok uzadı arkadaşlar. Bunu şimdilik burada bitiriyorum. Devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Honaz Deniz'den selamlar.